Herkese selamlar. Kartalia'ya yeni bir videoya hoş geldiniz. Karşımızda E U beş var. E U beş henüz iki haftalık bir oyun. Ayın dördünde çıktı. Bugün ayın yirmi biri. Ee, iki haftada elli saat oynadım. Ve burada tarihe not geçmek amacıyla videoyu çekiyorum. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. E U dörtten, E U beşten memnun kalmadım. Beklediğimi bulamadım. Şimdi E U beş yıllardır beklenen bir oyundu. E U dört çıkalı da zaten on iki yıl oldu ve herkes doğal olarak daha bir ileri tasarım, daha sağlam bir teknik temel ve daha tutarlı bir mekanik bütünlük bekledi. Ama oyun benim elime geçtiğinde gördüğüm tablo bunun tam tersiydi. Bu videoyu E U beş kötü demek için çekmiyorum. Oyunun neden beni tatmin etmediğini açıkça ortaya koymak için çekiyorum. Çünkü burada işte saklanacak işte ya da olmayı olmamışı e, oldu denecek bir şey yok. E, şu anki haliyle E U beş olması gereken seviyeye yaklaşamıyor. Şimdi ilk e, başlığım teknik performans. İlk ve en net problem teknik stabilite. Oyun ilerlemiyor. Save'ler takılıyor, donmalar oluyor. F P S düşüşleri erken oyunda bile hissediliyor. Zaten oyunun e, sistem gereksinimlerinin bu kadar yüksek olmasının sebebini merak ediyorduk. Demek ki buymuş. Demek ki oyun te- teknik temel olarak sıkıntılıymış. Yani şu menü akıcılığı bile oturmamış durumda. Siz oyuna giriyorsunuz. Bak eskiden launcher vardı. Şimdi yok. Oyuna direkt giriyorsun. Ama oyuna direkt girdiğin zaman yukarıda bir ibare çıkıyor. Ne diyor? Game resources are loading. Oyun kaynakları yükleniyor. Yani sen oyuna girdin ama oyun kaynakları hala da yüklenmeye devam ediyor. Hani bekliyorsun. Hani bir dakika işte bilgisayarına göre bir dakika iki dakika bekliyorsun. Yukarıda en son yükle, yüklendi tamam diyor. Şimdi büyük savaşlarda popülasyonu yoğun bölge, popülasyon yoğun olduğu bölgelerde veya hız seviyesini arttırdığında oyun nefesini kaybediyor. Oyun öksürüyor yani. Şimdi birkaç tane yama geldi. Ee, oyunu hızlandırdılar. Şimdi bunun daha da iyi olacak. Şimdi bu çözülebilir bir sorun. Ama ilk çıkışında hani bunun olması e, benim negatif e, puanımı etkiliyor yani. Negatif, negatif oluyorum yani bu konuda. Bu yani teknik performans tek, tek başına bile büyük eksi. Hani bir sürü bilgisayarında e, düzgün çalıştırdığını düşünmüyorum.
Şimdi ikinci eksiklik mekanik eksiklik. Şimdi oyun tam bir oyun değil. Bunu fark ettiniz. Temel bir paket. E U dörtte sıradan saydığımız birçok sistem E U beşte yok. Bu eksiklikler küçük detaylardan oluşmuyor. Oyunun bütün ritmini, oyun tarzını, karar alma süreçlerini etkileyen ana mekanikler yok. Hani sanki burada D L C'lerle doldurmak üzere boş bırakmışlar. Bu da oyunun her dakikasında beni hissettiriyor. Şimdi ben şunu söylemek istiyorum. Şimdi E U dörtte olsaydık, tamam mı? Hani şöyle bir şey. Bak İngiltere burada. Tamam mı? İngiltere burada. Şimdi İngiltere'nin nereye ilerlemesini bekleriz? E U dörtte bak. Net düşün. Nereye? İskoçya, değil mi? Var mı? Almış mı İskoçya'yı? Yok. Hala rival olarak duruyor. Hatta yani düşman olarak almış. Tamam. Hani Wales'i var. Ondan sonra İrlanda var. Tamam. Hani en kötü böyle İzlanda ya da Fransa ile savaşacak. Tamam. Nerede? Yok. Nereye gitti? Adam Rusya'da genişlemeye çalışıyor. Niye Rusya'da genişlemeye çalışıyor? Çünkü baba yapay zeka en kolay burada genişleyebiliyor. Çünkü burası sahipsiz. Bunlar karşı koyamıyor. Bak İngiltere elli dokuz bin. Hani burada şey var. Hani elli dokuz bin potansiyel levi. Baba adamın yedi K levisi var. Yani burada genişlemeye çalışıyor. Bu oyunda yapay zekanın ee, yönlendirecek bir görev ağacı koymadıkları için babalar, yapay zeka nereye genişler, nereye istiyorsa oraya genişliyor. Basıyor abi. Bak Albanya. Hadi bu Albanya niye böyle rengi değişmiş? Garip olmuş. Bak mesela Bulgarya. Bulgarya ta burada. Buraya kadar gelmiş. Ondan sonra bak Celayirler böyle bir şey olmuş. Artık daha mesela bak bu ne? Ne var burada? Portekiz Burgers. Hadi bu isyancı da. Hani mesela Fransa'ya bak. Hani Fransa'nın hadi şunu, hadi şunu kabul edebilirim bak. Hani şunu kabul edebilirim. Hani Kastilya. Ama şunu kabul edemem. Yani bu tamamıyla şey e, me, mekaniğin eksikliğinden dolayı oluyor bunlar. Şimdi bak. Mekanik eksiklik dedik değil mi? Şimdi bu oyuna karakter sistemi. Şimdi ben karakterlere inanılmaz bayılan ee, bir oyuncuyum. Zaten ee, ben Kutsal Roma oynarım. Avusturya oynarım. Ee, bu tür ülkeler oynarım. Yani böyle diplomasi yapabileceğim, daha böyle ee, hani böyle Kutsal Roma'yı çalıştıracağım. İşte Mandate of Heaven çalıştıracağım. Hani tribütlüğü yap çalıştıracağım. Hani böyle üst ee, işte yönetim olacak, bir şey olacak. Hani oradan reform geçireceğiz. İşte ne yasa geçireceğiz, bir şey geçireceğiz. Değil mi?
Şimdi diyelim tamam. Hadi bu yapay zeka kendi başına gidiyor. Tamam mı? Şimdi ben mesela mesela Katoliklik. Mesela oyuna ciddi ciddi bir şey etkiliyor mu bu? Etkiliyor mu yani? Bir şey yaptınız mı? Ben yapamadım. Ben bilmiyorum. Yapamadım. Mesela ciddi ciddi oyununuzu etkileyen bir şey oldu mu? Mesela E U dörtte ee, işte Katolik dünyası oyuna doğrudan işte moralse moral, işte faiz düşüşüyse faiz düşüşü, işte vergi ise vergi doğrudan etkiliyor. Bu etkiliyor mu? Yani hissettiniz mi bunu? Ben hissedemedim. Ondan sonra Kutsal Roma. Şimdi Kutsal Roma'da bir sürü yasa gelmiş. Tamam. Bir sürü yasa gelmiş. Ya cidden şurası e, sizi tatmin ediyor mu? Ben anladığım kadarıyla ben izliyorum videoları. yüzde doksan Osmanlı oynanıyor. Ya cidden şurası tatmin ediyor mu sizi? Ya da diyelim ki şey ya da diyelim atıyorum Timur oynuyorsunuz. Timur erkenden ölüyor. Bizim şeyde Europa Universalis Türkiye kanalında ee, şey oldu. Ee, Timur yayınında Timur erkenden öldü gitti. Ya da mesela Moskova oynuyorsunuz. Cidden bir şey hissediyor musunuz? Ben hissedemiyorum. Yani ee, şimdi mesela karakterlere geri döneyim. Mesela karakterim var. Değil mi? Mesela bu karakter miyim ben? Ben kimim sorusu kafamı çok kurcalıyor E U beşte. Ya ben kimim? Ben ülkenin kendisi miyim? Yoksa bu karakter miyim? Yani kimim ben? Eğer bu karaktersem karakter bir şey yap, yapabiliyor olması lazım değil mi? Yani karakter ne yapabiliyor? Hani ben bir tek şunu buldum. Hani bir tek şövalyeliğe katılabiliyorum. Onda zaten herkes herkes katılıyor. Yani benim farklı bir karakterim de olsa bu, bu kızı da katabiliriz. <laughs> Ondan sonra yani bunu da katabiliriz. Herkesi katıyoruz. Herkes şövalye oluyor. Ya yok abi yok. Bak mesela mesela bu kraliçe, tamam mı? Mesela ben bu çocukla evlenmek istiyorum. Evlenebiliyor muyum? Yok. Evlenemiyorum. Çünkü ben şeyde yaşamıyorum. Ve bak tek tek bir şey var. Hani ilişki geliştir, bir şey geliştir. Ya oyun C K'laşsın demiyorum. Zaten farklı ol- olması gerekiyor. Ama hani şurada bir şeyler olması lazım. Mekanikler eksik. Yani şimdi bunu koymuş. Bunu dolduracak. Bunun D L C gelecek. Bu da başka bir D L C'nin konusu. Bu gelecek buraya.
Mesela ülkelerde. Mesela benim en beğendiğim şey Assassinate karakter. Bak bu gelmiş. Tamam. Hadi bu gelmiş. Ama C B gitmiş. Yani Fetih C B'si alma gitmiş. Bu sefer C B alamıyorsun. Ya bir yerden bozul, bir yerden ya bir şey koymuş. Yani eh diyorsun, ha, bu tamam, bu güzel ama senin elindekiler, alıştığın şeyler gitmiş. Bunların hepsi doldurulacak. Mekanik eksiklikler. Zaten görev ağacı yok. Yani görev ağacının olmaması oyuna büyük etki ediyor. İşte herkes kendi kafasına göre takılıyor. Ondan sonra Mo Moğol adam Osmanlı'nın başına geçiyor. Bak Mojgan Bey. Mongol. Yani normalde E U dörtte şurası sabit. Yani şu hanedan sabit kalırdı. Yönetim biçimi sabit kalırdı. Yok abi, beylik direkt olmuş beylik yani. Şurası hala beylik mi? Yani şunun artık krallığa geçmesi lazım. Yok yani. Hani yani eksik abi, eksik. Hani temel temeli koymuşlar. Abi bu temeli koymuşlar. Abi içi dolduracağız. Daha, daha süremiz var yani. Doya doya yavaş yavaş yaparız demişler. Hele Çin'e mine hiç düşünmek istemiyorum. Yani mesela Japon oynadınız mı? Bak Japon oynayın. Japon oynayın. Ashigaru olarak oynayın. Gör ne oluyor. <laughs> Devam. Şimdi bir sıkıntı mekanik eksiklik, eksiklik yani mekanik eksiklikler, mekaniğin eksik olması, işte görev ağacının eksik olması, işte karakter etkileşimin eksik olması, ee, mesela hanedan sabitlenmemiş, mesela Osmanlı'da hanedan sabitlenmemiş. Mesela ben gidiyorum, kim oluyorum? Ben Lancaster oluyorum. Hadi mesela ben Avusturya'yım, hadi ben evleniyorum, şu oluyor, bu oluyor. Hanedanım değişebilir. Tamam mı? Şimdi mekanik eksiklik, mantıksal eksik, mantıksal ne diyelim, mantık kurgusunun olmamasına sebep oluyor. A I davranışı aşırı dağınık. Ülkelerin belli bir yol haritası olmuyor. Her fırsat, fırsat bulduklarında rastgele genişlemeler görüyor. Ya da görmüyoruz. Nasıl görmüyoruz? Şimdi baba, şimdi bu oyunda Defensive Pact diye bir şey var. Nerede bu adam? Bak şurada. Bak dur şöyle gör, şöyle görelim. Şimdi bunu da ben kurdum ya. Bunu da ben kurdum da çıktım ben. Mesela diyelim ki Macaristan beni Defensive Pact'te al. Oo, girdik mi? Dur bakayım, girebildik mi? Şöyle bir oyunu akıt, akıtalım bakalım. Ha, girdik herhalde. Tamam, too many relations dedi. Evet, girdik. Şimdi baba. Dur. Oyunun sesi biraz fazla yüksek geldi bana. Dur şöyle bilgisayardan kısayım.
Şöyle kıstım. Şimdi baba. Şimdi ben girdim. Yani aşağıda ikon da gelmedi ama. Neyse hadi bir şey demiyorum. Şimdi Defensive Pact diye bir şey var. Ya da şurada Celayirlilerin olduğu bir şey var. Bak nerede? İlhanlı. Şimdi bunu koyuyorsun. Tamam mı? Şimdi bu yapay zeka zaten bunu görünce afallıyor. Öldü zaten yapay zeka beyni. Şimdi niye beyin ölüyor? Söyleyelim. Şimdi şunu tek başına kesebilecek, yani şu savunmayı, bunu da ben kurdum. Şimdi bu savunmayı tek başına kesebilecek bir ülke var mı? Bulgaristan Macar'a saldırabilir mi? Ya da doğudan bir saldırı alabilir miyiz? Ya da batıdan saldırı alabilir miyiz? Ya alabilir miyiz yani? Alamayız. Şimdi bunu sen koyuyorsun. Bak ha, mekanik olarak güzel. Ama <laughs> yani genişle, genişlemiyor bak. Osmanlı bu kadar olmuş. Başka başka olmamış. Yani şu Osmanlı şurada toprağı var ya. Ya, şu, <laughs> ya şurada şu ne? Ot. Musul. Musul almış. E bu da Musul. Bu da Musul değil mi? City of Musul. Ha, Mosul. Burası da Musul. Mosul. Yani Osmanlı gelmiş şurayı almış. Nasıl almış? O İlhanlardan almış bir, bir şeyden. Şu Osmanlı şuraya dalabilir mi abi? Hemen deneyelim. World Map diyelim. Geçelim Osmanlı'ya. Allah aşkına şu bulut efektini de kaldırın ya. Sanki göklerden, göklerden iniyormuş gibi hissediyorum. Dalabiliyor muyuz? Diplomatımız yok. Diplomatım yok. Neyse bir aya geliyormuş. Dur. Bir aya gelsin. sıfır doksan sekiz. Biraz diplomata şöyle parayı arttıralım. Yani aylık yani saat saat gidiyor. beş hızında gidiyorum. Ama bunlar aylık. Yani bari şunu günlük yapaydın da. Hani oyun günlük mü akacak yoksa aylık mı akacak? Karar verememiş. Şimdi Declare War diyorum. Tamam mı? Oh! Maşallah. Vasallar geliyor. Bu savaşı kazanabilirim. Yani çünkü ben Osmanlıyım o yüzden. Zaten bu birleşmiş. Ha mesela bunu buna gerek var mı? Böyle bir yapı var mı bu dönemde? Hadi Memlük'ü anladım. Hadi Memlük tamam. Memlük sıkıntılı. Memlük böyle bir şey. Ondan sonra şimdi bu kadar vasala ihtiyaç var mı? Ben bilmiyorum. Mesela E U dörtte bu kadar vasal almıyorsun. Bu kadar vasal toplamıyorsun. Ha mesela şeyin Fransa'nın en başta otuz tane vasalı var. Mesela Bohemia'nın on beş tane vasalı var. Ve sürekli diplomatik olarak sürekli bir şey harcamak zorundasın. Bir şey yapacaksın. Sürekli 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 bir şey yapacaksın. Sürekli para akıtacaksın buraya. Diplomat alacaksın. Diplomatla bir şey yapacaksın.
Yani otuz tane vasal, kırk tane vasal. Al alabildiğin kadar. Ve Avusturya ile İspanya, Fransa, İngiltere, Macaristan, Polonya, İsveç, Two Sicilies, herkese ally alıyorum. Engelleyen bir şey yok ki. Kim engelleyecek beni? Kim engelleyebilir beni? Yok. Savunma paktını da bir çakıyorum. Ne oldu? Takıldı oyun. Hiçbir saldırı yemiyorum. Hiçbir şey yemiyorum. Kimse, kimse kim bana dalabilir ki? Bu, bu örnekler işte savunma paktı, ondan sonra bu bölgesel ittifaklar, işte bu elaylıklar, e, ondan sonra bu vasalların çok fazla olması oyunun mantığını kuruyor. Çünkü e, zaten görev ağacı yok ve net bir strateji yönlendirme de olmadığı için A I nereye gideceğini bilmiyor. Genişleme davranışı tamamen kopuk. Bu yüzden dünya haritası birkaç on yıl içinde tuhaf, böyle sıra dışı, tarih dışı, böyle oyunun kurduğu atmosferle bin üç yüzlere, bin dört yüzlere e, uyumsuz bir hale geliyor. Ya burada benim söylediğim şeyi yanlış anlamayın. Böyle tarihsel doğruluk aramıyorum ben. Ben tutarlılık arıyorum. Ve bu tutarlılık hiçbir şekilde kurulamıyor. Ya şuna bakın ya. Ya şu, yani şöyle bir şey olabilir mi abi? Yani daha da alabiliyorum adam. Hani istesem daha da alırım. Yani şunu düşün. Anladın? Şimdi bunu gösterdikten sonra gelelim denge problemlerine. Şimdi burada da sıkıntılar var. Şimdi bazı ülkelerin hiçbir altyapısı, kültürel avantajı, teknolojik zemini yok. Şimdi bu, ama bu ülkeler dünya devleti olabiliyor. Nerede bizim adam? Bak yine kendime basayım. Şimdi bak kim bu? Duchy of Suzhou. Kim bu abi? Ekonomik hegemon olmuş. bin altı yüz otuz iki aylık gelirim var. Majapahit. Nasıl geçebiliyor bu adam? Ya nasıl, nasıl olabiliyor yani bu kültürel hegemon, military hegemon. on iki K regular'ı var. Ya gerçekçi mi bu? Mantıklı mı yani? Adam Rönesans falan biliyor mu? Biliyor musun sen? Biliyor musun bu? Rönesans biliyor mu bu adam? Yani nasıl kültürel hegemon? Yani biz daha şey aldık. Yani bakalım mesela biz gelelim, gelelim. Bak mesela biz ne almışız? Mesela ben Avusturya'yım. Orta Avrupa'da ee, her şeyin kalbinde bir ülkeyim. Bunları almışım. Tamam mı? Bu ses ne ya? Allah Allah aşkına bu ses ne ya? Bağırış çağırış. Yani, yani küçük detaylar da bit, bitik yani. Tamam, siz sürekli bağıracaksınız değil mi? Yo diye bağırıyor. Mesela buraya kadar almışım. Tamam mı? Bu üçünü almışım. Dördü tamamlayacağım. Gelelim World Map'e. Nerede bu adam? Majapahit. Şu. Bakalım nasıl, ne kadar kültürlü.
Yani of, bu ne? Aman Allah'ım. Nerede abi? Kültürel Tradition yirmi iki. Sırf bu, sırf bu özellikten oluyor biliyor musun? Sırf bu özellikten oluyor. Ya başka hiçbir anlamı yok. Nerede bunun çağları? Vay, hepsini almış ha. Ulan var ya, şimdi lafımı, lafımızı yedik. Bu adam nasıl aldı bunları? Aha oyun dondu. Aha oyun gitti. Allah'ım yarabbim ya. Vallahi oyun gitti. Ha geldi mi? Geldi. Ha geldi, tamam. Tamam. <laughs> Evet. Vallahi almış. Abi oyun donuyor ya. Majapahit'e geçtik, oyun donmaya başladı. Hadi buyur. Şu an hiçbir mod yok ha. Ondan sonra alta mod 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 yazan arkadaş olmasın. Evet, explore'luyor. Peki. Neyse, adam kültürel kültürel gelişmiş yani. <laughs> Peki ama yani bu mesela şuna bakalım. Şu kim? Bu Suzhou. Ekonomik. Ne kadar bunun geliri var? Wow, adam bin üç yüz kazanıyor lan. Neyden kazanıyor? Diplomasiden kazanıyor. Nasıl diplomasiden kazanıyor bu adam? Herkes tribüt. Öyle mi? Brunei. Brunei'yi almış adam. Şu adam tri-, şunu tribüt almış. <laughs> Ya şu parayı şu parayı Avrupa devleti kazanmıyorsa ya şu parayı, hadi trade, hadi trade beş yüz ne close. Yani şu üç yüzü diplomatik kazanıyor. Abi şunu üç yüzü yani şunu e, elli dörtte oyun başı bin dört yüz kırk dörtte anca Ming falan kazanır. Yani Ming falanla kazanırsın. Yani denge yok abi, denge yok. Yani şu adam, hadi kültüre bir şey demiyorum. Kültür benim hatam da. Yani şu adamın şöyle büyümesi, Avrupa'ya geçmesi enteresan ya. The Show of Sezo. Bak bunu, bunu çok merak ettim. Gelelim buna. Ya bir de nerede, nereden aldı? Nasıl aldı? Mesela bu adam nasıl bu? Bu kadın şey oluyor. Ekonomik hegemon oluyor. bin sekiz yüz on sekiz. Vergiyi köklemiş. Vergi alıyor. Evet. yüz otuz bir. beş K parası var. Şu adam bak şu. Şu ülke. <laughs> Ay, komedi ya. Vallahi komedi. Trading card. Ya şu ülke bu kadar para kazanıyor. Peki. Yani enteresan. Enteresan abi. Şimdi marketlere bakalım.
Manila, Xinjiang. iki yüz seksen. Vay anam vay be. Bak, bu, bu iki yüz seksen kazanıyor, bu yüz altmış. Vay anam vay be. İç savaş. Suriye iç savaş. Bir de iç savaşta. Ay, ay. Enteresan ya. İlginç, ilginç, ilginç olaylar bunlar. Neyse hadi bir şey demeyeyim. Tamam. <laughs> Ama görüyorsunuz yani bilmiyorum. Yani bu benim için güç den-, yani tamam güç dengesini hadi adam iyi oynadı kazandı diyelim. Benim için oyun içi ilerleme duygusu da bozuyor. Çünkü bu tablo oyuncu senin çaba önemsiz rastgele sonuç üretiyor. Yani rastgele bir şey bu. Bilmiyorum yani bu Suzo Suzo nasıl bu kadar para kazanıyor anlayamıyorum. Ha bak bu ne? Bir dakika bunun üstü de varmış ya. Ha bu adam şey. Ee, neydi adı? Hort mu bu? Düşes. Nasıl, nasıl böyle bir şey oldu? Tungus, Şamanik. Nasıl, nasıl bir şeysin sen ya? Böyle aşağı kadar gelmişsin. Neyse bunun bir de yukarısı varmış. <laughs> İyi peki. Neyse. Yani şu kadar toprak var. Peki. Neyse Majapahit de mi öyle? Aşağı kadar inmiş mi? Yok. Majapahit şu kadar. Majapahit tribütten kazanıyor. Böyle kaz bir şey olmuş. Neyse. Bir şey demiyorum. Tamam. Lafımı geri alıyorum. Bu, bu böyle bir şey. Tamam. Geldik. Şimdi. Şimdi bir sonraki hemen ee, notlarıma bakıyorum. Şimdi hanedan. Şimdi hanedan zaten bu Osmanlı'yı zaten konuşmaya gerek var mı yani Mongol bilmem ne. Yani kimsin sen ya? Nasıl bir şey bu? Yani hanedanlığı zaten konuşmaya gerek yok. Hani bu strateji oyunlarında atmosfer her şeydir de yani buradaki hiç atmosfer hiç benim benlik değil ya. Yani hani ben kendimin Lancaster olmasına hani Vielha, Vielha ne? Nereden geldin sen? Bu kim? Mecklenburg olmuş. <laughs> Ne alaka? Yani bir tutarlılık göremiyorum ya gerçekten. Kingdom of Portugal. Ha, ikisi aynı adam değil mi? Okey. Burada Anjou buraya gelmiş. Lancaster. Piast. Hadi Piast devam ediyor. Burada kraliçe, garip bir kraliçe var. Bilmiyorum ya. Yani Ryurukovic. <laughs> Roderick. Burada Roderick gelmiş.
Yani bilmiyorum çok ee, yani genel olarak söylersem bir böyle bir devam oyunu, bir yenilik. Yani tamam, yeni mekanikler getirmiş olabilir ama eski mekaniklerin yokluğu, teknik sorunlar ve hani dağınıklık yüzünden ortaya çıkan deneyim benim için ilerleme değil. Özellikle E U dört gibi yıllarca geliştirilmiş bir oyundan sonra E U beşin bu kadar boş, dengesiz, dağınık gelmesi bende hayal kırıklığı yaratıyor. Bu yüzden E U beş şu an bence tam bir oyun değil. Bir temel atılmış, geri kalan D L C'ler doldurulmak üzere bırakılmış platform. Ha, E U dördün, E U beşin potansiyeli var. Bu inkar edilemez. Ama potansiyel başka, ürün başka. Şu an elimizde olan şey teknik olarak sorunlu, mekanik olarak eksik ve stratejik tutarlılık konusunda ciddi açıklar barındırıyor. Ben E U beşi şu anki haliyle beğenmiyorum. Gelecekte düzelir mi? Muhtemelen. Kesinlikle. Ama ben şu an var olan oyunu değerlendiriyorum. İlk çıkış, e, yaptığı halini değerlendiriyorum ve gerçek neyse onu söylüyorum. Beklentimi karşılamıyor. Evet, E U beş üzerine yirmi beş dakika konuştum. Ee, görüşlerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki video muhtemelen <laughs> C K üçün <laughs> Çin'i, Çin'deki deneyimle alakalı olur. Görüşmek üzere.